Reklamların ardından Son Durum devam ediyor sevgili seyirciler. İlk bölümde de biraz değindik. Şimdi Rusya-Ukrayna krizinde işin bir de siber tarafı var. Siber savaşlar aynı zamanda başladı. Hatta Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısından önce siber saldırı düzenlediğini biliyoruz. Şimdi konuşacağız hem bu siber savaşları hem de bu ortamda, bu kriz ortamında, işgal ortamında bilgi kirliliği, sosyal medyanın etkisi ne acaba? Doçent Doktor Ali Murat Kırık yayınımızda. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Pervin Hanım. Merhabalar, iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum efendim.
Sağ olun hocam, katıldığınız için teşekkürler. Hemen başlayalım bu siber savaş olayıyla. Yani Rusya öncelikle Ukrayna'ya bir siber saldırı düzenledi. Ardından da Rusya'ya siber saldırılar geldi. Siz böyle genel bir değerlendirme alayım önce sizden. Ne dersiniz, bu siber saldırı ortamı nasıl başladı bu krizde, nasıl devam ediyor?
Şimdi sizin de ifade ettiğiniz gibi artık siber saldırılar, siber savaşlar modern savaş teknolojisinin bir parçası durumuna geldi. Bunlar bir yandan Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinde moral bozma, dezenformasyon amacı taşırken diğer yandan da askeri girişimlerde oldukça etkili oluyor.
Hı hı.
Neden diyecek olursanız biliyorsunuz Pervin Hanım, şimdi bankaların hizmetlerinin internet ortamından alındığını, bunun dışında işte,
Bu arada KJ'miz siber savaş olacak arkadaşlar, hemen onu da düzeltecek. Buyurun hocam, devam edin.
evet. Dolayısıyla bir askeri olarak iletişimin sağlanması amacıyla da internete çok yoğun bir ilgi var.
Hı hı.
Neden diyecek olursak zaten internet amacını hatırlayacak olursak 1960'lı yıllarda ARPANET adını verdiğimiz teknoloji aracılığıyla yani askeri iletişim ve haberleşme amacıyla çıkıyor. Daha sonra personal computer dediğimiz kişisel bilgisayarların ortaya çıkmaya başlamasıyla birlikte artık süreç bir şekilde efendim internetin kişisel kullanımı açılmasına doğru evriliyor.
Hı hı.
Aslına baktığınızda bunun askeri amaçla çıktığını görüyoruz internetin. Dolayısıyla da bu tarz dönemlerde siber saldırıların çok yoğun yaşandığının altını çizmemiz gerekir. Çünkü aslında girişmeye başlamadan önce de Rusya'nın Ukrayna'ya karşı çok yoğun siber saldırıları vardı.
Hı hı.
Ne vardı Pervin Hanım? DDoS dediğimiz atakları vardı. Neydi bunlar? DDoS dediğimiz ataklar, saldırılar dediğim gibi doğrudan kişisel müdahalelerin, veri ihlallerinin kapsamı içerisine girmeyen ama sitelerin geçici süre işlev göremez, hizmet veremez hale gelmesiyle doğrudan ilintiliydi. Ve bu dönem içerisinde baktığımızda Rusya'nın Ukrayna'yı işgali öncesinde Ukrayna hükümetinin pek çok internet sayfasının devre dışı bırakıldığı, banka hizmetlerinden faydalanamadığı görüldü.
Ve parlamento, hükümet, Dışişleri Bakanlığı ve birçok resmi kurumun internet sitelerine bir şekilde siber saldırılar düzenlendi ki hackerlar, diğer bir ifadeyle biliyorsunuz bilgisayar korsanları, DDoS, dağıtılmış hizmet reddi dediğimiz bir siber saldırı yöntemiyle ağ sunucularına yoğun bir bombardıman içerisine aldılar ve dolayısıyla altyapıyı felç ettiler. Ne demektir bu efendim? Şöyle düşünün Pervin Hanım. Sizin 4 şeritli bir otoyolunuz var. Bu 4 şeritli otoyol hızlıca akıp geçer. Siz bu otoyolu 2 şeride indirdiğinizde, 2 şeridi tıkadığınızda sadece 2 şeritten hareket eder araçlar. Bu da bir trafik sıkışıklığına sebebiyet verir. Bunu tek şeride indirdiğinizde artık tamamen trafik sıkışmaya başlar. Dolayısıyla trafik artık işleyemez hale gelir. Aynı durum DDoS saldırılarında da karşımıza çıkar.
Hı.
Zaten buradaki amaç kişisel bilgilere erişmek değildir Pervin Hanım. Kişisel verilere erişmekten ziyade bu sitelerin işlev göremez, hizmet veremez hale gelmesini sağlamaktır. Ancak Rusya'nın Ukrayna'ya gerçekleştirdiği siber saldırılar ilk değil. Ben sizi 2017 yılına götürmek istiyorum. Rusya özellikle 2017 yılında NotPetya adlı bir siber saldırı düzenlenmişti. Bu siber saldırının arkasında da dediğim gibi işletmelerin hizmetlerinin bertaraf edilmesi, işlev göremez hale gelmesi vardı efendim.
Hı hı.
Yani bundan 5 sene sonra da Hermetic Wiper dediğimiz bir virüsle saldırmaya başladılar. Hermetic Wiper dediğimiz virüsü değerli izleyicilerimizin daha anlayacağı şekilde aktarmaya çalışalım. Bu virüs Ukrayna'daki devlet kurumlarına sızdırıldı. Bir şekilde sızıldı bu virüs aracılığıyla. Burada ne sağlandı? Buradaki Ukrayna'ya ait bütün verilerin, bilgilerin silinmesi gerçekleştirildi.
Hı.
Ve Hermetic Wiper dediğimiz virüs girdiği bilgisayarın içerisine siliyor, bütün verileri siliyor. Daha sonra bunları döndürme şansınız söz konusu olmuyor. Bir de WannaCry dediğimiz bir saldırı var efendim. O da dediğim gibi bilgisayarlara sızar, fidye yazılımıdır. Bu fidye yazılımı daha sonra gelir sizin bütün verilerinizi, bilgilerinizi şifreler. Bundan sonra efendim karşıdaki siber saldırgan sizden fidye ister. Bunları da kripto paralar üzerinden ister.
Hı.
Neden kripto paralar üzerinden istiyor efendim? Merkeziyetsiz bir yapı. Parayı gönderdiğiniz şahıs belli değil. Doğrudan bir cüzdana gönderiyorsunuz. Yani bugün biz sizinle bankalar arasında bir para akışı sağlasak Pervin Karakullukçu'dan Ali Murat Kırık'a der ki 1000 dolar para akışı gerçekleştirilmiştir.
Hı hı.
Ama burada böyle bir durum söz konusu değil. Sizin dijital cüzdanınızdan benim dijital cüzdanıma bir para akışı sağlandığında bu paranın takibi söz konusu değil. Zaten kripto paralar illegal yöntemlerde çok yoğun şekilde kullanılıyor. Zaten ben oraya da geleceğim birazdan Pervin Hanım.
Hı hı. Hı hı.
Dikkat ederseniz Rusya'nın şu an rublesinin ciddi anlamda değer kaybettiğini görüyorsunuz.
Evet. Evet, çok büyük oranda değer kaybetti.
Ve şu an efendim, kesinlikle efendim, ve şu an baktığınızda da yaklaşık Pervin Hanım 1-2 aydır kripto para borsalarında Bitcoin ve Ethereum'da Ciddi anlamda düşüklük vardı.
Yükseliş var.
Şimdi yükseliş var sizin dediğiniz gibi.
Evet.
Bunun altında ne yatıyor biliyor musunuz efendim? Sizin de belirttiğiniz gibi Rusya'nın artık bundan sonraki süreçte ya da Rusya'yla iktisadi işbirliği içerisine girecek ülkeler yaptırımlardan kurtulmak ki biliyorsunuz SWIFT'ten de dışarı çıkartılmıştı Rusya.
Hı hı.
Onun da özellikle altını çiziyorum.
Evet.
Şimdi artık Bitcoin ve Ethereum üzerinden bu para akışı, para transfer işlemleri gerçekleşti. Zaten şu an piyasanın kımıldamasının altında yatan en temel etmen de bu efendim. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum.
Hmm. Yani Rusya kripto parayla götürüyor işi şu an.
Bunu da kesinlikle efendim. Yani zaten biz yayınlarımızda da hep bunları söyledik Pervin Hanım. Sizlerle yaptığımız yayınlarda da anlattık. Kripto paralar Web 3.0 blok zinciri içerisinde merkeziyetsiz bir yapıya sahip.
Hı hı.
Zaten devletlerin bu parayı kontrol altında tutmalarının ya da tutmak istemelerinin en temel gayesi de zaten buydu. İşte vergi kaçakçılığının önüne geçilsin, para akışı ve transferinin nasıl gerçekleştirildiği görülsün. Zaten temel işlev buydu. Bu tarz olaylarda, bu tarz ortamlarda ya da terör örgütlerine para akış işlemlerinde ya da dark web dediğimiz webin görünmeyen kısmında kripto paralar çok yoğun şekilde kullanılıyor Pervin Hanım.
Hı hı.
Ve bunun kontrolü söz konusu değil. Zaten adı üstünde Web 3.0 semantik ve merkeziyetsiz bir yapıya sahip. Bu Metaverse evrenlerinde yine sizinle yaptığımız yayınlarda konuştuk.
Evet. Evet.
Burada da bu kripto paralar kullanılmaktadır. Dolayısıyla efendim artık dijital savaşların yerini aldığı bir dünya içerisindeyiz. Yani kara, hava, deniz savaşlarının yanında siber savaşların, dijital savaşların da artık hız kazandığını söyleyebilmek mümkün. Şimdi şunu da söyleyelim. Ukrayna'da biliyorsunuz sıcak çatışmalar hala devam ediyor. Ve o sıcak çatışmalar ki 6.
Evet.
güne kadar gelindi.
Hı hı.
Hala yan bir meydan muharebesi, yan bir meydan savaşı yapıldığını görüyoruz siber savaşlarla birlikte.
Siber savaşlarla. Hocam Rusya Devlet Başkanlığı sitesine de bir saldırı oldu.
Evet, 26 Şubat
Rusya'ya karşı da yapılıyor.
itibariyle Rusya'ya karşı Rusya devlet dediğim gibi kurumların sitelerine karşı yapıldı. Bu nasıl oldu Pervin Hanım? En büyük hacker grubu var. Anonymous. Bunu mutlaka izleyicilerimiz bir şekilde, evet, en meşhur, en popüler ve en büyük hacker grubu.
Evet, en meşhur. Hı hı.
Efendim Ukrayna ki Zelenski bence bu dönem içerisinde sosyal medyayı çok etkin ve aktif bir şekilde kullanıyor. Onun özellikle altını çizmemiz gerekiyor. Belki ona da gelmemiz gerekecek Pervin Hanım.
Hmm.
Çünkü savaşlar sadece siber...
Zelenski etkin kullanıyor diyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Hı hı.
Zelenski'nin etkin kullanmasının altında yatan en temel etmen, bakın açıklamaları duygusal ve psikolojik. Zaten sosyal medyanın psikolojik harbe ne kadar imkanlı olduğunu sürekli yayınlarımızda söylüyoruz.
Tamam.
Algı yönetimlerinin... Buyurun efendim.
Ha, siber saldırı kısmını bitirelim, ona geçelim. Onu soracağım zaten ben, sosyal medyanın etkisini liderler üzerinden, ülkeler üzerinde.
<laughs>
Ama bu siber saldırı mesela Rusya Devlet Ajansı'na da bir saldırı yapıldı.
Evet.
Başkanlık sitesine de yapıldı.
Evet.
Orayla devam edelim yani onu Ukrayna yapmadı.
Heh.
Hayır, hayır efendim. Aynen öyle. Bunun genelde Anonymous tarafından yapıldığı ifade ediliyor.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi bütün dünyanın hackerları şu an Rusya'ya karşı, ki Rusya'nın her zaman söylediğimiz bir gerçeği vardır. Dünyanın en iyi hackerları Rusya'dan çıkar. Bu bir gerçektir. Neden Pervin Hanım biliyor musunuz?
Rusya birinci mi dünyada yani bu siber saldırı olayında?
Kesinlikle bunu söyleyebiliriz. Siber saldırı, illegal yazılım kullanımı, işte programların ücretsiz bir şekilde hacklenerek efendim bu programların dediğim gibi cracklerinin oluşturularak kullanıcılara sunulması, ücretsiz bir şekilde sunulması ki bunların içerisine Pervin Hanım ne yerleştiriyorlar biliyor musunuz?
Hı hı.
Trojan dediğimiz solucan ya da malware dediğimiz solucanlar yerleştiriyorlar. Böylelikle efendim bilgisayarların kontrollerini de bu yazılımları yükleyen kişilere, bu ücretsiz yazılımları yükleyen kişilere de dediğim gibi aslında virüsü bir şekilde adapte etmiş oluyorlar.
Hı.
Daha sonra efendim bu DDoS saldırıları için çok önemli bir imkan tanıyor. Ping atıyorsunuz o siteye. Neden?
Hı.
Ne demektir bu? Şimdi onları zombi bilgisayar haline getiriyorsunuz. O bilgisayarın kontrolünü ele geçirdikten sonra Trojan aracılığıyla sürekli o sitelere trafik göndermiş oluyorsunuz efendim.
Hı hı.
Bunun özellikle altını çizmemiz gerekiyor Pervin Hanım.
Evet.
Dolayısıyla da şu an aslında karşımıza çıkan olay bu. Yani şu an aslında yapılan
Hatta Ukrayna Devlet, Rusya Devlet Ajansı hacklendiğinde de sokaklara çağrısı yapıldı. Hacklendi ve değil mi? Sokaklara çıkın çağrısı.
Rusya Devlet Ajansı hacklendi. Televizyonu hacklendi.
Hı hı.
Anonymous tarafından gerçekleştirildi bu. Dediğim gibi sokaklara çıkın. Rusya'ya boyun eğmeyin.
Evet. Bu yani Ukrayna'ya bir destek aslında değil mi?
Siz Rus vatandaş...
Yani nasıl ki Avrupa Birliği işte çeşitli destekler veriyor, yaptırımlarla Rusya'yı dışlıyor. Ne kadar yeterli orası tartışılır.
Evet.
Ama hacker grubu da bu şekilde destek veriyor Ukrayna'ya.
Kesinlikle efendim. Yani şu an savaşın en başındaki süreçte hakikaten ciddi anlamda Rusya'nın bir üstünlüğü vardı. Şu an bu üstünlüğünü siber dünyada var olduğunu söyleyebilmek pek mümkün değil ama
Evet, hiç mümkün değil.
Putin'in de bir siber stratejisi var. Bunun özellikle altını çizmemiz gerekiyor.
Hmm.
Şimdi efendim kendisi zaten istihbaratı çok iyi bilen bir isim. Vladimir Putin.
Hı hı.
Çünkü zaten oradan gelen bir isim.
Evet.
Yani devlet kurumlarında, istihbaratta, istihbarat teşkilatlarında çalışmış bir isimden bahsediyoruz. Dolayısıyla da Rus Genelkurmay'ına bağlı Askeri İstihbarat Teşkilatı GRU var. Onun merkezinde yer aldığı bu saldırılarda genellikle hedefteki ülkenin sistemlerini ve altyapısını destekleyen donanım ve yazılımını hedefleyen özelleştirilmiş kötü amaçlı yazılımlar kullandığının altını çizmemiz gerekir.
Hı hı.
Ukrayna'ya şu an çok yoğun DDoS saldırıların düzenlendiğini söyleyebilmek mümkün. Ama özellikle Pervin Hanım ben şunu eklemek istiyorum. Şu an Rusya'nın hedefinde Ukrayna var ama bir sonraki ayağını ben buradan izleyicilere anlatayım. Benim özellikle topladığım, elde ettiğim istihbarat noktasında.
Buyurun hocam.
Belçika ikinci hedefi olacak Rusya'nın.
Siber saldırı konusunda mı?
Evet, aynen öyle efendim. Belçika'nın özellikle siber alanda şu an yapılan saldırılara, siber saldırı haritalarına baktığımızda Rusların hedefi olduğunu görüyoruz. Çünkü biliyorsunuz neden Belçika?
Neden Belçika?
Belçika şu an NATO'nun ve Avrupa Birliği kurumlarının ev sahipliğini yapıyor olarak gösteriliyor efendim.
Hmm.
Altını çizmem gerekiyor. Dolayısıyla Belçika şu an aslında güvende değil.
Peki Belçika'nın bu konuda altyapısı ne?
Ve özellikle
Rusya birinci dediniz bu siber saldırılar konusunda altyapı olarak. Belçika ne durumda?
evet efendim şöyle söyleyelim.
Karşı çıkabilir mi yani buna, ayakta kalabilir mi?
Efendim şöyle söyleyelim. Ancak dediğim gibi yine diğer işte Anonymous gibi büyük hacker gruplarının desteğini alarak buna karşı çıkabilir.
Ha.
Çünkü Ruslar da bu artık nasıl diyeyim size bir gelenek olmuş. Küçük yaşlarda çocuklara bu eğitim veriliyor efendim. Ama bildiğiniz bu beyaz şapkalı hacker değil. Yani uygulamalardaki güvenlik açıklarını tespit ederek oradaki açıkları kapatmak, yazılımdaki açıkları kapatmak değil Pervin Hanım temel gaye.
Hı hı.
Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Bildiğiniz bir saldırı. Yani küçük yaşlarda bunlar eğitiliyor, siber ordu içerisinde ekleniyor ve daha sonra bu süreçlerde doğrudan saldırı noktasına hedef alınıyor ve dolayısıyla da efendim Belçika'ya şu an Rusya'dan çok yoğun saldırılar düzenlendiğini görüyoruz.
Evet.
Yani siber korsanlar aslında şunu söyleyelim, NATO ve Avrupa Birliği'ni hedef almak yerine bu kurumlarla iletişim halinde olan ve basit yöntemlerle korunan kullanıcılar üzerine de bir hedef seçmiş durumda. Dolayısıyla bu dönemde mesela şu vardı, Zelenski'ye destek ol kampanyaları düzenleniyor. Zelenski'ye destek ol kampanyaları aslında Rusların tamamen phishing dediğimiz oltalama saldırılarını amaçlıyor. Nasıl bu efendim?
Hmm.
Siz şimdi geliyorsunuz, kullanıcı bilgilerinizi giriyorsunuz. Evet diyorsunuz ki Zelenski ülkesini koruyor, ben de ona destek olayım.
Hı hı.
Aslında bu Rusların oluşturmuş olduğu sahte bir devlet sitesi. Siz buna yöneliyorsunuz.
Hmm.
Zelenski'ye destek ol, imzanı at diyor. Daha sonra sizin sosyal medya hesaplarınızla bu siteye bağlanmanız isteniyor.
Hmm.
Facebook gibi, Instagram gibi hesaplarınızla.
Evet.
Ve daha sonra efendim siz buraya kişisel bilgilerinizi, verilerinizi girdiğinizde aslında bu Rusların oluşturmuş olduğu veri tabanına bilgiler aktarılıyor ve böylelikle hesaplarınız, Instagram şifreleriniz, Facebook şifreleriniz, bilgisayarlarınız ele geçirilmiş oluyor.
Hacklenmiş oluyoruz.
Çok dikkatli olmak gerekiyor. Bu dönemde destek verelim derken dediğim gibi siber saldırılara ya da hacklenmeye maruz kalabilirsiniz Pervin Hanım.
Evet. Öyle her linke tıklamayalım.
Lütfen.
Hocam şunu da sorayım şimdi, sosyal medyanın etkisini konuşalım biraz da bu işgalde. Siz dediniz ki Zelenski iyi kullanıyor sosyal medyayı.
Evet.
Şimdi sosyal medyaya baktığımızda özellikle Twitter'da tabii konuşuluyor. Yani çok fazla tabii destek var.
Hı hı.
Yani bir insanlık dramı var Ukrayna'da. Hem oradan görüntüler geliyor, hem oradaki Türk vatandaşlarının da işte Ukraynalıların da serzenişleri, panik halleri, insanlar sığınaklarda.
Maalesef.
Dolayısıyla tabii ki Ukrayna'ya bir destek halini görüyoruz yani. Rusya'ya tepki var sosyal medyada. Zelenski bu durumu mu iyi kullanıyor yoksa yoktan mı var oldu yani bu kendi kitlesini oluşturdu? Ne dersiniz?
Efendim şöyle söyleyelim. Zelenski'nin bu açıklamalarından sonra yani 200 bin, 300 bin takipçisi varken şu an 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon takipçiye ulaşmaya başladı. Bütün total üzerindeki sosyal medya hesapları. Bu da aslında insanların ne kadar yoğun bir şekilde sosyal medyayı kullandığını gözler önüne seriyor Pervin Hanım.
Hı hı.
Ve bu tarz dönemlerde Türkiye'nin de biliyorsunuz dönem dönem yaşadığını gördük. Askeri operasyonlar, hareketler zamanında, harekatlar zamanında bilgi kirliliğinin had safhaya ulaştığı, dezenformasyon, manipülasyonun had safhaya ulaştığı dönemleri de gördük.
Evet.
İşte Barış Pınarı harekatında olsun, Zeytin Dalı'nda olsun bunları gördük. Ama sosyal medyada da ciddi anlamda savaşlar yaşandığını görüyoruz. Bu tarz dönemlerde bilgi kirliliği had safhaya ulaşmaya başladı. Ama bunu Pervin Hanım bakın açık yüreklilikle söylüyorum. Bunu Ukrayna cephesi de gerçekleştiriyor, Rusya cephesi de gerçekleştiriyor. Çünkü bu bir harp. Harbin içerisindeyiz. Ve burada psikolojik olarak üstünlük kurmak gerekir.
Hı hı.
İşte bu psikolojik üstünlüğü kurmak için sosyal medya aktif ve yoğun şekilde kullanılıyor. Özellikle sosyal medya devleri bundan 3 gün önce Facebook, Meta, Instagram reklam yasağı koydu Rusya'ya. 2 gün itibariyle de, 2 gün öncesi itibariyle de Google ve YouTube bundan sonra dedi Rusya'da yaşayanların reklam hesaplarını kapatacağız. Buradan gelir elde edemeyecekler dedi.
Evet.
Zaten sürekli biliyorsun şu an Rusya'ya ambargo uygulanıyor.
Evet.
Dijital anlamda sosyal medyada da evet ambargo uygulandı.
Sosyal medyada da uygulanıyor. VPN'le giriyormuş oradakiler.
Evet, kesinlikle şu an bu sosyal medya şirketleri orada dediğim gibi Rusya'daki IP'lere bilgilerini, verilerini kapattılar. Sosyal medyayı kapattılar. Dolayısıyla sizin de dediğiniz gibi VPN adı verilen özel sanal ağ geçidi aracılığıyla kullanılıyor. Bu nasıl meydana geliyor? Bilmeyen izleyicilerimiz için anlatalım. IP'leri farklı ülkelerden alıyor. Örnek vermek gerekirse Amerika'dan alıyor. Farklı bir sanal özel ağ geçidi kullanıyor. Sanki Amerika'dan giriyormuş gibi. Sanki örnek vereyim Meksika'dan giriyormuş gibi sunuyor ve böylelikle aslında bir şekilde sosyal medyaya erişim sağlanabiliyor. Ancak şu an hesaplara baktığımızda Rusya lehine yapılan paylaşımlarda videoların, içeriklerin, görüntüleri yapay zeka aracılığıyla kapatıldığı, Rusya'ya destek veren mesajların da aynı şekilde silindiğinin altını çizmemiz gerekir. Bunu da özellikle söyleyelim. Bu süreç beni Amerikan Başkanı, eski başkanı Donald Trump'ın seçim sürecine götürdü. Aynı durum orada da yaşanıyordu. Onun yaptığı paylaşım...
Evet hocam, değil mi? Çok onu hatırlatın lütfen. Ne olmuştu yani Trump seçim kampanyasında? Rusya'nın orada önemli bir rolü vardı.
Evet, kesinlikle hatırlayacak olursanız 2016 yılında bir Cambridge Analytica skandalı yaşamıştık. O dönemi çok iyi hatırlayacak olursunuz. Cambridge Analytica Rus menşeli aslında bir şirket.
Hı hı.
Bu Rus menşeli bir sosyal medya araştırma şirketi. Yani verileri topluyor, kullanıcıların verilerini topladı ve o dönemde Amerikan Başkanı Donald Trump'ın seçim stratejisinde bir numaralı aktif rolü üstlendi. Ne olmuştu Pervin Hanım?
Evet.
Şimdi veriler toplandı, kişisel veriler toplandı. Yani Pervin Karakullukçu'nun mesajları, ilgi alanları, girdiği hesaplar, profiller, sayfa bilgileri, bunların hepsi toplandı, ilgi alanları toplandı.
Hı hı. İlgi alanları.
Yapay zeka aracılığıyla işlendi ve daha sonra seçim sürecinde Pervin Hanım neyden seviyorsa, neyi seviyorsa, neyi hoşlanıyorsa ona o minvalde içerikler sunuldu. O minvalde bir Trump imajı çizilmeye başlandı.
Hı hı.
Dolayısıyla Rusya bu süreçte de aktif bir rol almıştı. Dolayısıyla bunun da altını çizmemiz gerekir. Bir önceki seçim sürecinde Rusya'nın çok aktif bir, faal bir görevi vardı. Daha sonra zaten Mark Zuckerberg bundan kaynaklı yargılanmıştı hatırlayacak olursanız.
Hı hı. Evet. Gerçekten önemli bir olay.
Dolayısıyla oraya da bir...
Bununla ilgili belgesel de vardı.
Evet,
Bu bilgileri içeren zaten platformlarda.
var. Evet. Aynen öyle. O belgeseli de dediğim gibi zaten izledim.
Evet.
Ben de izledim ve zaten gerçekten orada bildiğiniz Facebook yetkilisi, şimdiki ismiyle Meta yetkilisi zaten bunu açıklıyor efendim.
Hı hı.
Yani orada deniyor ki yani Mark Zuckerberg için önemli olan tek şey paradır. Kişisel veriler, veri güvenliği ikinci planda yer almaktadır diyor.
Hı hı.
Zaten Facebook'tan yani Meta'dan ayrılan kişilerin de dikkat edin ortak açıklamalarının hepsi bu. Mark Zuckerberg'in parayı çok sevdiği, kişisel veriler ve güvenliğin, kullanıcı güvenliğinin her zaman onun için ikinci planda yer aldığını söylüyor.
Hı hı. Evet, etik dışı davranabiliyor söz konusu maddiyatsa.
Kesinlikle. Ama Pervin Hanım kendini rakip olarak gördüğü her şirketi ele aldı. Bugün de aynısını Metaverse açısından yaptığını görüyoruz. Yani dijital mecraların artık çok etkin bir rol üstlendiğini söyleyebiliriz.
Evet.
Artı Rusya'nın da efendim bu mecraları kullanarak psikolojik üstünlük kurmayı amaçladığını söyleyebiliriz. Çünkü bakın bazı görüntüler var. Afganistan ve Suriye'den görüntülerin sanki Kiev'e ait olduğu algısı oluşturulmaya çalışılıyor.
Evet, bu çok böyle bilgi kirliliği var. Her olayda da bu tarz bilgi kirliliği yaşanıyor. Hani işte zaman zaman protestolar olduğu zaman da, işte kriz olduğu zaman, ne bileyim afetler olduğu zaman, yangınlar, seller, hani başka bir yerdeki görüntü sanki oradaymış gibi böyle sosyal medyaya yayılıyor.
Heh.
Hatta geleneksel medyada da bunların yayınlandığını gördük. Yani bu krizde mesela bir oyun görüntüsü sanki Kiev'denmiş gibi, değil mi? Öyle hataya da düşülüyor. Düşmemek lazım. Ne yapması lazım kullanıcıların?
Evet. Pervin Hanım şunu söyleyelim. Ben burada hemen onu söyleyip kullanıcıların ne yapması gerektiğini de söyleyeceğim.
Aha, buyurun.
Evet. Şimdi Pervin Hanım, geleneksel yayın organları, televizyonlar, ulusal televizyon yayınlarının da özellikle altını çizmek istiyorum. Lütfen internetten bulunan her görüntüyü paylaşmamaları gerekir.
Evet.
Yani onlara da dikkat çekmek istiyorum. Çünkü medya okuryazarlığı bugün günümüzde çok önemli. Yani bir hemen görüntü bulup internetten bunu paylaşmak doğru değil. Şimdi biz her zaman öğrencilerimize şunu anlatıyoruz Pervin Hanım. Haberin kaynağı olması lazım. Güvenli, geçerli bir kaynak ve iki kere teyit edilmesi gerekir. Habercilik derslerimizde hep arkadaşlarıma, öğrencilerime
Tabii bunu her haberci bilir zaten. Yani emin olmak gerekiyor, teyit etmek gerekiyor.
evet.
Kaynağı ne?
Evet.
Ama yani bazen o kadar sıcak gelişmeler oluyor ki onun ateşiyle mi artık diyelim nedir? Böyle yanlışlıklar yapılabiliyor.
İşte ama Pervin Hanım, yani çok büyük ulusal televizyon kanallarının, haber kanallarının çok daha dikkatli olması lazım.
Evet, buyurun hocam.
Bu dönemde infial oluşturacak paylaşımlar sosyal medyada fazla.
Kesinlikle.
Bunu hemen ilk vermek adına yanlış bilgiyi sunmak doğru değil. İnfodemi dediğimiz bir kavram var mesela.
Kesinlikle.
Yani buna hizmet etmiş olacak Pervin Hanımcığım. O yüzden onu da antiparantez söylemek istedim efendim.
Evet, evet. Çok önemli.
Yani siz de iletişimcisiniz, ben de iletişimciyim.
Tabii, çok önemli.
O yüzden özellikle altını çizmek istedim. Şimdi sizin sorunuza geliyorum.
Birinci sınıfta öğretilen bu. Ama sosyal medyada gazeteci olmayanlar da gazeteciliğe soyunduğu için aslında sıkıntı oradan çıkıyor.
Heh. Heh. İşte.
Gerçekten haberciler bile bu hataya düşebiliyor zaman zaman. Bunun örneklerini gördük ama bir de orada hiç gazetecilik bilmeyen ama kendini gazeteci hisseden sosyal medya kullanıcıları var.
İşte.
Asıl sıkıntı burada başlıyor galiba.
Evet Pervin Hanım, çok haklısınız. O yüzden hemen hızlıca ne yapmamız gerekir onu hemen söyleyeyim.
Buyurun, buyurun.
Bilgiler teyit ve mukayese edilmeden hızlıca paylaşılmamalı.
Evet.
Görseller, içerikler kontrol edilmeden sosyal medya mecralarına aktarılmamalı. Bu dönemde sahte hesaplar çok artmaya başladı. Bu hesapların kuruluş tarihleri, gerçekten devletlerin resmi kurum kuruluşlarının açıklamaları olup olmadığına dikkat edilmeli. Çünkü mesela alıntılama yapılıyor ya da işte Rusya Devlet Başkanlığı'ndan yapılan açıklama deniyor. Buralarda da yalan yanlış bilgiler çok fazla.
Evet, evet.
Burada mutlaka onaylanmış hesap olmaları, rozetlere dikkat edilmesi gerekir. Kasıtlı olsun ya da olmasın sosyal medya kullanıcılarını yanıltarak, manipüle ederek kendini gazeteci olarak ifade eden kişilerin de bu dönemde bilgi kirliliğini çok yoğunlaştırdığı, ben bölgedeyim, paylaşımlarda bulunuyorum, bakın şöyle oluyor, işte roketler geliyor, füzeler düşüyor vesaire dediklerini de çok görüyorum.
Evet. İnsanlar takipçi arttırmak için bile, sadece bunun için bile, yani hiçbir devlete hizmet etmek için değil, takipçi arttırmak için bile böyle dezenformasyon yapabiliyor maalesef.
Yapabiliyor Pervin Hanım. Gerçekten işte siz de dediğim gibi iletişimci olduğunuzu çok iyi biliyorsunuz. Dolayısıyla Türkiye'de ben her zaman şunu söylüyorum. Sosyal medya okuryazarlığı çok önemli Pervin Hanım.
Evet.
Daha bunun anaokulundan öğrencilere, daha o küçük körpe dimalara aktarılması gerekli diye düşünüyorum. Medyanın da bu dönemde işlevi çok önemli. Bu dönemde dediğim gibi ideolojik gömlekleri çıkarmaları gerekiyor Pervin Hanım.
Hı hı.
Bu hangi görüşten olursa olsun dediğim gibi bu süreç hepimizi etkileyebilir. Zaten yapılan açıklamalarda sanki biraz bunu gösteriyor Pervin Hanım. Yani ben de korkuyorum biraz, bu olay sanki biraz uzayacak ve daha büyüyecek gibi gözüküyor. O yüzden daha sağduyulu yaklaşmak, iktidarından muhalefetine Pervin Hanımcığım bakın iktidarından muhalefetine bu dönemde bence herkesin birbirine destek olması gerektiğini düşünüyorum efendim.
Evet. Evet.
Ve medyanın da tabii ki asıl görevinin, işlevinin toplumu, kamuoyunu bilgilendirme amacını taşıması gerekli ve bunu siyasi malzeme haline getirmemesi gerektiğini söylemek istiyorum efendim.
Evet. Evet, böyle bir dönemde habercilikte tabii kullanılan dil de o kadar önemli ki yani bu savaşa hizmet etmemeli, her zaman barışın yanında olmamız gerekiyor. Şimdi hocam bir de psikolojik üstünlük meselesi var. Sosyal medyada evet bilgi kirliliği var ama bir de psikolojik üstünlüğü de etkiliyor bazen.
Evet.
Yani bazen değil, çoğu zaman. Hatta iç siyasette de liderler açısından aynı durum söz konusu. Bunu iç siyasette de konuşuyoruz. İşte hangi lider daha iyi kullanıyor, psikolojik üstünlük kime geçti.
Hı hı.
Sosyal medya kullanımı çok önemli.
Evet.
Sosyal medyada yazılanlar çok önemli. İşte o hashtagler, TT olma durumu. Şimdi bu savaşa bakarsak burada sosyal medya etkisiyle mi bir psikolojik üstünlük var sizce? Ne dersiniz? Yani mutlaka tabii ki o askeri durum tabii ki çok önemli en başta o ama sosyal medyanın hiç mi etkisi yok? Mesela Ukrayna'da psikolojik üstünlük deniyor. Uzmanlar böyle söylüyor. Sosyal medyanın etkisi ne burada?
Efendim şöyle söyleyelim, sosyal medya çok önemli bir güce ve etkiye sahip. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Çünkü dijital psikolojik bir harp var. Ve dijital psikolojik harpi birinci elde tutmak isteyen ülkeler sosyal medyayı çok aktif ve faal bir şekilde kullanıyorlar. Devlet liderleri de aynı şekilde bunu kullanıyorlar. Şu an baktığınızda aslında bütün yapılan paylaşımların sosyal medya üzerinden gerçekleştiğini görüyoruz.
Hı hı.
Elbette ki bir harp içerisindeyiz. Bu harpte her şey olabilir ama psikolojik üstünlük sosyal medyadan gerçekleştiriliyor. Çünkü insanları bu sürece aktif bir şekilde katmak. Ondan sonra insanları bir şekilde savaşlarda da öyle değil mi Pervin Hanım?
Evet.
Önce inandırmak gerekiyor. Yani siz bunu kazanacaksınız. Şu an mesela Ukrayna halkının direnişinin altında yatan en temel etmen Zelenski'nin ve Ukrayna devlet kurumlarının ve büyük elçiliklerin yapmış olduğu açıklamalar.
Ve sosyal medyadan o açıklamalar.
Toplanan Evet, aynen. Sosyal medya üzerinden yapılıyor. Bakın artık geleneksel medyaya insanlar inanmıyor Pervin Hanım. Bugün dediğim gibi o medyanın dediğim gibi bir şekilde yanlı taraflı açıklamaları, paylaşımları ve bunların iktisadi yapıları, arkasındaki ideolojik güçler nedeniyle artık vatandaşlar, toplum gerek Türkiye'de gerekse de dünyada alternatif bir medya oluşturmuş ve böylelikle sosyal medya üzerinden içerikleri kontrol ediyor.
Evet. Ama sosyal medyada da çok bilgi kirliliği var.
Teyidini yapıyor, mukayese.
Burada biraz geleneksel medyanın da hakkını verelim yani, değil mi?
Hah.
Şimdi gazeteciliği de gazeteciye bırakmak gerekiyor.
Ya.
O sosyal medyada gazeteciliğe soyunanlar da çok vahim sonuçlara yol açabiliyor.
Ya kesinlikle.
Yani kaynağı belli olmayan görüntüler, bilgilerle.
Tabii kesinlikle. Yo, infial bilgilerin çok zaten yapıldığını görüyoruz bu süreç içerisinde.
Evet. Hı hı.
Özellikle Pervin Hanımcığım bunun altını çizmek istiyorum. En azından geleneksel medyada bir kontrol var.
Evet.
Yani bugün bizim yayınımız Radyo Televizyon Üst Kurulu tarafından inceleniyor efendim. Dolayısıyla bir şey yaptığımızda hemen bu bize ceza olarak dönebilir. Ama sosyal medyada böyle bir şey söz konusu değil.
Hı hı.
Biliyorsunuz sizlerle de yaptığımız yayınlarda konuştuk.
Evet.
Sosyal medya yasası dedik, şu dedik, bu dedik.
Evet.
Ama bunları gerçekten kontrol etmek çok zor Pervin Hanım.
Evet, mutlaka.
Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Sosyal medya denetimsiz ve kontrolsüz bir yapıya sahip. Web 3.0'ın yaygınlaşması bu kontrolsüz yapıyı tamamen artık hiç kontrol edemez hale getirmiş olacak.
Evet. O yüzden sosyal medya okuryazarlığı çok önemli. Aslında medya okuryazarlığı bence sosyal medya, geleneksel medya hepsinde de iyi bir okuyucu olmak lazım. Sadece izler kitle olmamak lazım. Okullara da müfredata da mutlaka girmesi lazım dediniz.
Kesinlikle.
Ben de size katılıyorum hocam, sürem bittiği için <laughs> kapatıyoruz.
Sağ olun.
Çok teşekkürler katkınız için.
Pervin Hanımcığım ben çok teşekkür ediyorum. Davet ettiğiniz için iyi yayınlar, iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, Doçent Doktor Ali Murat Kırık'la işin siber tarafını konuştuk. Şimdi kapatıyoruz. Bizden sonra spor haberleri var. Betül İsaoğlu karşınızda olacak. BBN Türk'ten ayrılmayın. İyi akşamlar.